Arkadaşlar devam ediyoruz. Bunu yapmayalım. Çok kötü oldu ya. Bakalım. Buna bak. Ne yapalım yani biz ya? Evet, belki paramız yok. Arkadaşlar ya. Şuradaymış. Tamam, bu da oldu. Evet, çok iyi. Oo, hiç görmemiştim onu. Neyse, devam edelim. Bir de şuna bakalım. Evet. Hep şey oluyor, bence internet kapatalım arkadaşlar. Ay. Ne lan? Tamam arkadaşlar. Şey neredeydi? Ne yapacaktık biz? Ha, şeyi kapatacaktım, mobil veriyi. Ay şeyi. Umarım bir daha da çıkmaz reklam. Of, reklamlarla bizi kandırıyorlar ya. Çiki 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 seni seviyor. Neyse. <laughs> Evet, devam. Şöyle. Of, çok iyi gitti ora. Bu sefer kafasından başlayalım. Bu da böyle bir şey. Evet. Evet, tamam arkadaşlar, oldu. Evet, devam edelim. Uf, bu ne ya? Şurayı açalım. Ondan olmuyor. Evet. Hadi ya. Of. Girip çıkalım bence. Hadi. Çıkmıyor ya. Sinir oldum.
Hı. Sıkıldım ya. Ya bak. Şuradan bir çıkalım bir. Oh be. Evet arkadaşlar, bu da oldu. Devam edelim. Aa, şey gidiyormuş, kahraman kahraman. Aa, tamam, devam edelim. O zaman şunlar bitsin şimdi de. İki tane de ondan yapalım. Hadi bakalım. Hadi ya. Reklamlardan nefret ediyorum. Siz de reklamlardan nefret ediyorsanız abone olun. Abone. İlk önce şunları bir bitirelim arkadaşlar. Evet. Bunlar da çok tatlı. Onları neden bıçakla da bunu... Ay, onları neden okla da bunu şeyle çekişli yapıyoruz? Anlamadım. Bu da bir kahraman. Kahramanların yerine girecek yani. Evet. Evet. Hı. Ama yaparken yüzüğünü de yapın ya. Yanlış takıyoruz. Bir baksanıza bu nasıl olacak ya? Heh. Bu nasıl olacak? Önce bunu katmayayım. Şunu katayım şuraya. Heh. Tamam, çok güzel oldu. Birazcık yüzü buruştu ama bir şey olmaz. Uf, ben bu reklamlardan bıktım. Evet, devam. Bu kahramanlar bölümüne. Bakın şurada olmak üzere. Evet, şimdi bunlardan gelecek. Evet, işte bunlardan açalım. Bir bakalım nasıl bir şeymiş. Bakalım bir bakalım. Aa, bunlar da... Aa, bu da Noel Babalı. Ay, Noel Baba diyorum. Şeyle alakalı. Kar. Kar günleri. Evet. Bu neden olmuyor? Açıl.
Ne oldu ki? Ne oldu? Gelip çıkalım bir tekrar. Hı. Şöyle. Açılmıyor. Heh, oldu. Şöyle. Ama bundan da bir Noel kurabiyesi çıktı. Tarçınlı kurabiye. Çok tatlı. Evet, şuralara gözlerini koyalım. Bu da öyle elinde olsun. Tamam arkadaş, çok tatlı oldu ama. Evet. Çok tatlı karakterler var. Keşke bunlar gerçek olsaydı. Gerçek olsun diyenler yoruma yazsın. Evet. Evet. Şöyle devam edelim. Orada karla alakalı şeyler var. Bunlar mı gelecek? Yine ben bunlardan açmak istiyorum. Çok tatlı. Evet. Öğretmenim <laughs> diyordum arkadaşlar. Arkadaşlar minik şeyleri sevenler bir abone olabilir mi? Çok merak ettim acaba kimler küçük eşyaları çok seviyor. Şöyle şurayı da kıralım. Şimdi buna da kar topları atmamız lazım. Şöyle şöyle şöyle. Hemen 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 hemen. Şöyle şöyle şöyle. Hızlıca hızlıca. Evet. Şuraya da atalım bir tane. Yes. Evet. Bu ne? Aa, cüce. 7 cücelerden birisi herhalde. Evet. Şuraya bir tane göz. Şuraya da göz. Şuraya da bir ağız. Şuraya da bir şapkanın tacı. Şuraya da bir tane para. Evet, çok güzel oldu. Bu da çok tatlı. Çok tatlı ama ya. Çok tatlı. Evet, bu da oldu.
Herhalde iki tane daha yaparsak şu dolacak bence. Hadi iki tane daha yapalım, bu dolar. Sonra bunlardan kullanırız. Sonra bunlardan yok ya, hatta bu değil. Bunu da kullanalım. Bu da bitiyor zaten. Evet. Bu ne olsun? Şöyle. Şöyle sesini de açalım biraz. Evet. Şöyle. Açalım hemen. Da birazcık kısalım. Acaba o ne? Çok merak ettim onu. Of, kesin bu. Kesin bu yalnız. Kahramanlardan. Şöyle. Şöyle. Bu ne ki? Beyin mi? Beynine koyalım. Bu ne olsun? Bu ne ya? Tost makinesi ne alaka? Evet, oldu arkadaşlar. Bu da tamam. Kaç tane oldu yaptık biz? 3 değil mi? Bir bakalım. Kabaklı olacak mı? Çok güzel oluyor. Evet, o kahramanı bulduk. Kahramanların hepsini bulduk arkadaşlar. O, evet, bir tane daha yaparsak olacak.
Flolayan Kasım avantajlı fiyatlarla başladı. Sezonun en trend bot modelleri seni bekliyor.
Evet, hangisine yapsak? O piti piti yapmak istiyorum. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik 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 anne çorabımı dik. Karlı olan çıktı arkadaşlar, yani bu. Evet.
Flolayan Kasım avantajlı fiyatlarla başladı.
Ya yeter ya, reklam ya reklam. İlk yaptığımız bölüm çok güzel, çok iyiydi. Hiç şey yoktu reklam.
Sezonun en trend bot modelleri
Keşke hep öyle olsa. Evet. Kırarım hemen. Oh. Oh. Evet. Şöyle şöyle hemen atalım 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 at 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 at. Şuraya da bir tane atalım. Şuraya da. Şuraya da. Şuraya da. Şuraya da. Evet. Bitti. Şimdi açalım. Aha, kardan adamlardan yine bir tanesi. Bu ne? Şuraymış.
Bu ayakları da elleri çok tatlı oldu. Şimdi yüzünü yapalım. Şöyle. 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 Bu da ağzı. Şöyle bir tane olsun. Çok tatlı oldu.
Flolayan Kasım avantajlı fiyatlarla başladı. Sezonun en trend bot modelleri seni bekliyor.
Ay, ne yapalım biz botu ya?
Flo uygulamasını indir, sen de Kasım'da Flola.
Varmış. Of. Evet. Al. Basıyorum, olmuyor. Girip çıkalım. Bunu istiyor. Aynen, girip çıkalım. Niye olmuyor? Neyse arkadaşlar, zaten videomuz burada bitsin. 13 dakikadır video çekiyoruz. Hangi oyun oynayalım başka? Yorumlara yazın ve görüşürüz.